İlk kez 19. yüzyılda kullanılmaya başlayan ve günlük yaşantımızı oldukça kolaylaştıran asansörlerin hayatımızdaki yeri gittikçe artıyor. Asansör sektöründe yaşanan gelişmelerin ve kalite standardı talebinin artması ciddi bir rekabet ortamı doğurmuş, şirketlerin en kısa sürede ve en yüksek kalitede hizmet vermeleri zorunluluk haline gelmiştir. Rekabet ortamının getirdiği zorunlulukları sorumluluk bilinciyle yerine getiren, kalite ve ekonomik fiyatlandırma ilkesinden taviz vermeden hizmetlerini sürdüren Hedefsan, profesyonel yaklaşımını ve tecrübesini müşterilerine sunarak değer yaratmaya devam ediyor. Frekans kontrollü asansör kumanda panosunu 2005 yılında imal ederek başarı grafiğinde hızlı bir ivme yakalamış, 2010 yılında asansör kumanda kartları, kapı kontrol kartları, UPS kartlarında seri üretime geçerek sektörde tercih edilen bir firma haline gelmiştir. CE kalitesine sahip olan Hedefsan, artan marka bilinirliğiyle de sektöründe dünyanın en güçlü üretim ve teknoloji grubu olmayı hedefliyor. Hedefsan, başarılı ihracat faaliyetleriyle kendinden söz ettirerek dünya standartlarına uygun bir şekilde testlerden geçirdiği ürünlerinin kalitesini belgelemiştir. Müşteri için hazırlanmış kartlar, kalite kontrol noktasında opsiyonel ve fonksiyonel bütün test aşamalarından geçerek montaj ve paketleme bölümünde işleme giriyor. Kutulama işleminde depoya gönderilen ürünler, yardımcı kartlarında eklenmesiyle birlikte stoktaki yerini almış oluyor. Müşterilerinin memnuniyetini satış sonrasında da önemseyen Hedefsan, hasar görmüş ürünleri teslim alıp yapılan işlemleri online olarak web sitesi üzerinden müşterinin takip edebilmesini sağlıyor.
Teknik servis uzmanının sorunu tespit edip gidermesiyle hazır hale gelen ürünlerin raporları da müşteriye teslim ediliyor. Üretimlerinde ve Ar-Ge çalışmalarında tecrübelerini geleceğe yenilikçi ürünleriyle yansıtarak müşterilerinin yatırım maliyetlerinde uzun vadede kazançlı çıkmasını ve sürekli gelişmeyi destekliyor. Yılda 41 bin asansör kartı üreten Hedefsan, Ar-Ge çalışmalarını aralıksız sürdürmektedir. Bilgisini ve yaratıcılığını sürekli olarak geliştirerek müşterilerinin beklentilerine tamamen cevap verebilmeyi amaçlayıp, büyüme oranını artırmaya odaklanarak Türkiye'nin de ihracat hedefini genişletmeye devam ediyor. Kaliteli ürünlerini en uygun fiyata müşterilerine ulaştırmayı hedefleyen Hedefsan, yenilikçi ürün yelpazesini daha da genişleterek sürdürülebilir bir gelişme elde etmeyi amaçlamaktadır. Yükselişin püf noktası Hedefsan.